Bir zamanlar uzak bir köyde yaşayan ve köylüler arasında saygı gören bir çavuş varmış. Çavuş, cesur ve dürüst kişiliğiyle tanınır ve köyün güvenliği için çalışırdı. Bir gün avlanmak için tek başına ormana gitmişti. Ancak ormanda dolaşırken yolunu kaybetmiş ve uzun süre çıkmak için çabaladığı halde başarılı olamamıştı. Açlık ve yorgunluktan bitkin düşmüş bir şekilde sonunda bir mağaraya sığınmış. Mağaraya girer girmez derin bir uyku bastırmış çavuşu. Uyandığında ise kendisini tuhaf bir atmosferin içinde bulmuştu. Rüyasında olduğunu düşündüğü bir yerde etrafında garip ve ışıltılı varlıklar vardı. Kısa bir süre sonra anlamıştı ki bunlar cinlerdi. Cinler, insanlarla nadiren iletişime geçen gizemli varlıklardı ve çavuşun rüyasında bile olsa ona yardım etmeye karar vermişlerdi. Cinler, çavuşa yaklaştılar ve ona dostça davrandılar. O güne kadar duymadığı hikayeler anlattılar, doğaüstü yeteneklerini ve dünyalarının sırlarını paylaştılar. En dikkat çekici olanı ise çavuşa bir inci hediye etmeleriydi. Bu incinin özel güçleri olduğunu ve onu her türlü tehlikeden koruyacağını söylediler. Çavuş, bu anlatılanları hayal gibi görse de cinlerin samimiyeti ve incinin gücü karşısında etkilenmişti. Mağaradan çıkmadan önce cinler, çavuşa ormanı terk etmesi için rehberlik ettiler. Uzun ve zorlu bir yolculuktan sonra çavuş nihayet köyüne geri döndü. Ancak dönüşü köylüler için bir sürpriz oldu. Çünkü çavuşun kaybolduğunu ve belki de öldüğünü düşünmüşlerdi. Oysa çavuş sağ salim geri dönmüş ve yaşadığı deneyimi anlatmıştı.